La lay la lay la lay la lay la lay la lay lay la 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 lay. Bak dinle, hisset ben buradayım yine, diyordum sana meleğim diye, terkedip gittiğin günlerden beri alkole bağlandım senin sayende. Sevgime karşılık verseydin keşke, gözlerin bakmadı bir kez gözüme. Ağlama boşuna şimdi halime, çünkü bu halim senin sayende. Git artık bakma sakın ardına, yokluğuna değmez bir tek sigara. İnşallah gülemezsin bundan sonra, inanmam artık bu yalan dünyada. Kurardım her gece ben hayalini, ne salakmışım ki bekledim seni. Bu muydu benim sevgimin değeri? Eller benim kadar sevdi mi seni? Benimle oynadın hiç acımadan, unuttum ben artık sen buna inan. Çıktım ben senin kolpa hayatından, artık gençliğimi de soldurmadan. Anladım sen yalancının birisin, kardeşim demişti bu kız sevmesin. Kendimi düşünüyorsam namerdim, sana bir şey olmasın ben giderim. Şimdi ben deplasman yollarındayım, gözlerim daldı uzaklardayım. Her zaman yanımda benim kardeşim, işte bu bana yeter sevdiğim. O kalbin bu aşklardan anlamaz ki, taşlaşmış ya sevgiden ne anlar ki. Karşıma nereden çıktın bilmem ki, kaşarlık ruhunda var sanırsam ki. Lay la lay, la lay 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 lay la lay.